Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekşi mayalı ekmek yapacağız. Bu seferlik ekşi mayamı hazır kullandım. Ama yaptım birkaç güne kadar olur. İnşallah onu da sizlerle birlikte paylaşacağım. İlk önce unumuzu 4,5 su bardağı unu eledim. Ortasını açacağım. Ekşi mayamı ben biraz ılık suda beklettim. İçine de bir küp kesme şeker attım. Mayayı da koyuyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı toz şeker var. 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Ben göz kararı koyuyorum. 1,5 su bardağı da ılık su. Yavaş yavaş şimdi yoğurmaya başlıyorum. Arkadaşlar, sizlerin unu eğer az gelirse ilave edebilirsiniz. Ele yapışmayan bir hamur olana kadar yoğuracağım. Suyumun hepsini döktüm. Şimdi yoğuruyorum. Arkadaşlar, hamuru yoğurdum. Şimdi tepsiye alacağım. Tepside mayalanması için yarım saat bekleteceğim.
Arkadaşlar hamurum mayalandı. Hamurum 2 katına çıktı. Eğer sizlerin de hamurunuz tam yarım saat beklettikten sonra eğer mayalanmadıysa, bu kadar olmadıysa biraz daha bekletebilirsiniz. Şimdi üzerine un serpiyorum. Tam ortasından kesiyorum. Çizik atacağım. Fırında bir kase su dolduracağım bir kaseye ve 180 derece fırında ilk 25 dakika hiç fırının ağzını açmayacağım. Pişecek. Sonra fırının ağzını biraz açacağım. 10 dakika öyle pişireceğim. Üzeri nar gibi kızarana kadar hiç açmayacağım ondan sonra. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz pişti. Yumuşacık. Çok da güzel kabardı. Şimdi sizler için kesmek istiyorum. Şu an daha sıcak ama sizlere de tavsiye ederim. Evde ekmeğinizi kendiniz yapın derim. Evet, bir tarifin de sonuna burada geldik. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.